Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Güzeller güzel oyuncu Fahriye Evcen'in yeni fotolarını sizler için bir araya getirdim. Fahriye Evcen'in çok güzel görüntüleri geldi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Heyecanla yeniden Fahriye Evcen'in ekranlara geri dönmesini bekliyorum. Bakalım nasıl bir proje ile karşımızda olacak. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.